Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. M İ A Teknoloji sistemimizle beraberiz. kırk bir nokta seksen ikide tavan kapatmış bulunmakta ve tavanın önemli bir e, direnç noktasında kapandığında sizler de görebiliyorsunuz zaten. Şöyle kırk bir seksen altı ve otuz dokuz seksen arasında önemli bir direnç mevcutmuş. Bugün e, yanılmıyorsam aynen otuz Ocak Salı e, itibariyle tam burada kapanış yaptı. Bu şekilde kapanış yaptı ve buradan gelen bir al sinyal indikatöründe yandığını görebiliyoruz dört saatlikte. Şimdi arkadaşlar e, hani gerçekten bir yükseliş trendinin başlaması için e, ikinci olarak şuradaki kırk yedi yirmi dörtte önemli bir nokta. Yani bu kırk yedi yirmi dördün de üzerinde bir kalıcılık sağlıyorsa, en azından bir dört saatlik mum olarak baktığımızda iki tane mum üzerinde kalıcılık sağlayabiliyorsa, e, şöyle kalemle çizersek zaten bir düşen bir düşen var. E, şimdi bunun ne yapması beklenir? Burayı e, yani daha doğrusu şöyle bir hareket beklenir. Sonrasında şöyle şuradan bir destek alması beklenir. Eğer tekrardan yükselen bir kanala girmek isterse, yani yükselen bir trend oluşturmak isterse. M İ T'nin aracı kurumuna bakarsak da arkadaşlar dağılımına. Alıcılarda Oyak, H S B C, Şeker, Deniz, İş Yatırım ve diğerleri. E, burada lot olarak bakarsam da Oyak bir milyon otuz bir bin, H S B C sekiz yüz dokuz bin, Şeker altı yüz otuz altı bin, Deniz beş yüz otuz dört bin, İş üç yüz on beş bin, diğer şeklinde yer almış. E, satıcılarda da bariz belli olan Bank of America birinci sırada, ikinci sırada Y F H, e, Q N B Finans, Tacirler, Meksa diğer şeklinde yer almış arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.